Hepinize arkadaşlar Poppy Playtime bölüm iki oynuyoruz. Evet. Poppy Playtime bölüm ikinin e, mobili çıktı. Sonunda yani. İkisi böyle çıkıyorsa üçü bilgisayarda çıkmadan telefonda ne zaman çıkar? Evet bakalım. Poppy Playtime.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Aa,
The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Bir de ben bakmıştım da yani. Birazcık oynamış. Yani sonraki videoyu izlemiştim. Poppy Playtime Chapter iki. E, üçüncü bölüm. <clears throat> Ha burada Poppy Playtime'ın şeyi oldu mesela reklamı. Tahminim de oldu. Ama ama bakın kaldığımız yerden devam ediyor. Biz burada onu çıkarmıştık. Bak burada oturuyordu. Oturmuştur. E, evet. Ama Huggy Wuggy'nin reklamı hiç olmadı bu arada. Bakın bu arada burası kapalıydı, şimdi açık. Buradan giriyoruz. Allah hey Allah. Buralar kapalı. O zaman buraya gideceğiz herhalde. Arkadaşlar fark ettiyseniz biz e, önce zıplayamıyorduk. Eğilebiliyorduk. Şimdi eğilme yok. Zıplamak var. Bakın bu arada böyle değil. Böyle tutunca, basılı tutunca çekiyor. Acaba diğerinde böyle bir şey var mı? Vallahi hiç bilmiyorum. Ama çok kötü oldu ya. Ama ya. Ama şimdi uğraştıracak. Mommy Plate. Neyse.
Çekelim şunları. Güzel. Burada burada çanta olmuştu. Onu yoksa ayarlardan alabiliyorduk. Bak kelebekli bir tane. Aa, böyle de şey yapabiliyoruz. Garip neyse. Oyun diğerinden daha güzel baksanıza. Bir bakıma. Galiba daha uzun olur diye düşünüyorum. Anahtarı. Ha evet, anahtarı burası açıldı. Bu ne lan? Ha? Ne aldık biz? Gelmedi. Neyse. Buraya mı açacağız? Yok ha. Bir anda açılmadı, açılmayacak sandım ha. Vallahi diyorum. Aa.
Oh, sorry. I didn't mean to scare you.
Aa, Playtime var, görüyor musunuz?
I was just trying to get the power back on. Here.
Hani? Kapı. Kapı ayıp bak. Ya oğlum kafana çakacağım bak. Galiba arkadaşımız olmak istiyor. Onu kurtardık. Yo, arkadaşımız oldu. Bunlara bağlıyoruz galiba. Diğer bölümde de vardı başlarda. Bu da başlarda var. Yani çok. Bak şeyi merak ettim. Az önce yaptım ya.
Um, thank you.
Kırmızı elle bastım, mavi elle basıyorum.
I was stuck in there for so long.
Ne yapacağız?
Thank you.
Kapı nerede?
I'd like to pay you back.
Ha. Nereye gidiyorsun lan?
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
Nerede?
We're gonna get out of here.
Ne yapacağız abla? Ne yapacağız lan?
As soon as you get on up here. <laughs>
Kafanı bir tane çakacağım şapla. Ne yapacağız? Bir saniye. Aha. Aha valla. Oha yaptım. Gitmiş. Var mı diye baktım. Yok ama. Hadi. Şimdi gittiğimiz yerlere geri çıkacağız. Tam da biz burada ne yaptık şimdi?
Hey, I'm up here. I see you.
Girdik çıktık yani. Farklı bir şey yapmadık.
I should be able to follow you through the vents.
Ya bak.
This way.
Ha gözlere mavi mavi. Lan.
Yanlış kişi burada, buradan geçtim, C D'yi taktım.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Geriye çekildim. Bunu taktım.
Divorced, but a family man at heart.
<coughs> Neden sansürlü lan?
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Göstersin. Sen bugün bugün reklam olmadı ya.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Ayıp. Değişik şu anda. Nerede, nereye gidiyor?
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Galiba.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
Buralar da açılmaz. Ha, burası şey olmuş. Burası kapalıydı diye hatırlıyorum.
Toy Factory.
Burada eller yok.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
O ne lan?
But just how did one man come to create such an astounding empire?
Aa, robot. Evet, tamam.
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Anam. Lan ben burada eğiliyor. Ha, şu var şu.
It all began in the fateful year of nineteen.
Bakın şimdi. Oo, öyle bir sarsıldım ki. Allah bunlar açılmıyor. Evet. Ha, bizim aradığımız geldi. Selamun aleyküm.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Lan. Kanka. Gidiyorsun ben gidiyorum lan. Aa. Neredeyiz oğlum? Sağ sola yapalım. Kaydıraktayız. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bu kadar şey de var. Ya kolay oğlum. Bunları en kolay. Tamam tamam. O zaman ilk. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Vallahi ilk. Şu mavi şeyi kullansak. Şimdi yapsak oluyor mu? Ne yapacağız oğlum? Çok zor lan. Aa, yaptım yaptım. Vallahi yaptım. Şöyle yapsam. Lan tutturamıyor. Tutturamıyor.
Öyle ya. Beynimi yap. Aha. Neredeyse araba. Burası geniş lan bir şey mi? Neyse. Açalım. Ne? Ne abi?
So nice.
Buna ben kaç para verdim sen?
Isn't this exciting, Poppy?
Abi kim?
Very exciting, Mommy.
Oyunun fotoğrafında gördüm ben bunu.
Mommy heard Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Bu şu oyuncak değil mi? Dur lan. Ne diyor hiç bir şey de anlamıyorum.
How is that fun?
Türkçe konuş oğlum.
Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
Game diyor. Oyun diyor. Yap diyor.
It will be just like old times.
Yoksa Squid Game gibi.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Ya oynama o canlı lan öyle.
Mommy loves that idea, Poppy.
Sağ sola çevrilir mi?
Oh, you're going to have so much fun.
Playtime de etrafa bakıyor ya mal gibi.
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Allah'ım sen bir geç.
Obey the rules, or I'll tear and eat your insides while you're still alive.
Kanka ama eldivenim yok. Ne bakıyorsun oğlum? Bana tükürdü. Kafası da incecik. Kardeşim nereden gidecek? Ha, burada bir tane bol eş ben anlamadım. Bunu anlamadım. Ha bak. Şeyler bir tane. Aa. <clears throat> Bunlar ne lan? Aa, anladım. Ee, şeyin dediğine göre bunlar oyun. Bu ne mesela? Musical Moment. Bunu anlamadım. Burada solucan varmış. Bu anlaşılıyor yani. Etraftaki şeylere çekiş yerine elle vuracağız herhalde. Öyle bir şey. He, bir de bu gibiler. Ay ay. Bu ne? Ha, bu yeşil. Yeşil olabiliyor mu? Yeşil nasıl oldu ya?
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Süper duper.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Yani çizgi filmde öyle bir şey var. Süper duper.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Hangisine gideceğiz?
See you in a bit.
Bakın burada kapılar var. Birisine gideceğiz. Ha. Bu açık gibi. O zaman ha böyle gidiyorsa sonra solucan. Sonra bu galiba bu en zoru. Sağ. Ana. Tipe bak lan dipsiz eşek. Ya ya ya. Ne lan? Sen de bizle gel, böyle çıkmamıza işe yararsın. Gel oğlum. Neyse gidelim ya. Allah'ım. Hii. Vurur. Niye? Dur. Ha. Ay. Ha. Birazcık sıcak ama abartmayın. Ben merak ettim. Buradan top çıktı. O toplardan galiba öldüremiyorum. Tamam. Sonra eli çıkartmamız lazım. Vallahi toptan elden nasıl olur? Ne böyle? Ha? Çalışmıyor. Şimdi ne sorun var ya? Aa. Ne var? Aa. Açıldı bu. Gidelim mi? Oradan bir orada yeşil bir şey akmıştı. O galiba yeşil ayrımını yapıyor. Kardeşim boyasız olsun. Boyasız. Ne yapacağız? Aa şurada boya geliyor. Aa. Baksanıza oğlum çok güzel. Keşke şu sarı bizim olsa kullan.
Aha Allah Allah çarpsın. Ne oldu lan? Mavi eldiven de mi alır? Benim üç olursa o zaman da mavi eldiven alır değil mi? Şimdi oldu mu ya? Oy, bu biraz zor ama. Hangisini seçsek? Aldık. Evet, şimdi buradan mı yüz nerede ne yapayım? Ha. Ha şey var, tamam tamam. Ee, aa. Aa. Arkadaşlar gördünüz mü? O değişikmiş bu. Hı? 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 Yanlış uçuyor, yanlış uçuyor ya. Ay boynum. Selamünaleyküm beyim. Neyse arkadaşlar ben vardı. İkinci bölüme gidelim. Bay bay.